Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir oyunla karşınızdayız. Hatırlarsanız bir çarkıfelek serimiz olmuştu. Bu seri çok beğenilmişti arkadaşlar. Şimdi bunun ikincisini çekmek için manyak cezalarla tekrardan karşınızdayız. Yanımda Ceyhun ve Ramazan var.
3.
Bu ekiple çok güzel bir video yapacağız inşallah.
3 desin oğlum. 3. <laughs> Arkadaşlar.
Oyunumuz arkadaşlar bu şekilde. Kurallarından bahsetmeye gerek yok. İlk videoyu izlemediyseniz açıklama bölümünden izleyebilirsiniz.
Ya da kartlarda var yukarıda.
Evet, kartlar da sağda solda bir yerde burada. Evet arkadaşlar, oyun başlayacağız. <laughs> Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim var. Geçen sefer A'da yemiştim. Bu sefer yokmuş. Mutluyum. Bu kadar.
Evet Ramazan, senin var mı kanka?
Benim yok. Ben daha yeniyim. Bu oyunu yeni oynuyorum.
Evet. Hadi o zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çark çevirme sırasını yapmak için kartları seçeceğiz. Gökdeniz kameraman. Evet, ben aldım abi.
Havada kaptım, gördün mü?
Tamam. Bir açayım abi, aç aç aç.
Hemen bakalım.
Ya abi ya. Ben iki videodur niye geldim de hep biri oluyorum?
Bir dakika. İkinci.
Ama üçüncü geldi bana da.
Üçüncü. Birinci.
Tam buraya bir koy.
Ve ilk çevirme sırası.
Bak ağzımı tutmaya çalışıyorum arkadaşlar sırf sizin için.
Evet, hadi oyunumuz başlasın.
Tamam abi.
Çeviriyorum.
Evet.
Ay oğlum bir bok koku gel bakayım. Mavi. Okardan yavaş gene dök kanka. Amına koymuşlar.
Buradan yırtsam ne olur?
Aferin size.
Yırtayım şuradan, bir şey olmaz.
Ağzını cennet amına.
Hadi bakayım abi. Hadi. Hadi. Hocam
Oğlum biz niye batmıyoruz?
Tamam oğlum dur.
girmiyor. Ne yazıyor orada?
Cezayı yapacaksın amına. Yırt orayı.
Abi bir sonraki cezanı istediğin oyuncuya devret.
Ananı sikeyim.
Abi <laughs> şansa bak ya.
Böyle bir şey olmaz ya.
Al göstereyim ha.
Ya çek, çek ama.
Şans iki, ben değil mi?
Çevir.
Ben ikiydim evet. Şöyle çevirmek istesem.
Öyle çevirme.
Olur mu hocam?
Böyle çevir.
Böyle mi? Tamam.
Aynen. Ben bir tane bir kere <laughs> bir kere daha çevir.
Senin araba gibi konkur ediyor böyle. <laughs>
Allah kurtarıyor bunu. Bir kere daha mı?
Hayır daha yok.
Tamam.
Turuncu.
Turuncu mu geldi? Hemen açıyorum.
Dur.
Hemen açıyorum. Heyecan yaptırmayacağım.
Aç.
Hemen. Hemen. Ne geldi burada? Başına çorap geçir oyuna bak. <laughs> Abi oyunun başında bu olur mu ya?
Şöyle alıp geliyorum.
Şu hazır. Lan böyle mi olacak bu? <laughs> Bunu bağlayın oğlum.
De amına koydum bunu.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar son halim bu. Yani video sonuna kadar ama yanmaya başladım ben.
Video sonuna kadar 3.
Yanarsam bunu belki çıkartabilirim.
Aha bak al sana cennet.
Evet. Şimdi sıra Ceyhun'da hadi.
Kırılma lütfen. Ananı 3 gittim 5 kere gittim daha amına. Allah'ım.
Hadi inşallah sana böyle hard gelir de böyle bir.
Karışımınızın anasını Oğlum böyle bir şey olmaz ya.
Ama ben bunu takarım ama karışım içmem. Bu sefer var ya. Geçen de.
Bana da bir torpil yapsanız.
Şimdi karışım hazırlayıp gelelim arkadaşlar.
Ben kendi ipimi kendim kessem amına koyayım. Yes be.
Evet arkadaşlar, kokusu böyle, bunun kokusu bir şeye de benzemiyor ya. Değişik bir şey ama yani. Ne var bunun içinde hocam?
Ton balığı, sirke var.
Evet.
Enerji içeceği var. Mercimek çorbası var. Barbekü sos var. Bu kadar.
Bak bunu yapmayalım. Üçünüz bir arkaya gelin hesaplaşalım.
Yok öyle olmuyor. Devam et. Sarı dolar yemek istemiyoruz.
Olmaz mı abi? Kanka ben bunu
Abi bir yudum al.
Oğlum bunun içine siyah siyah şeyler var.
Balığı böldüm. Hadi kardeşim şuraya eğil bir kere.
Hadi abi.
Bak
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizde yalan yok yani. Karışımı arkada zar zor içti. Yani burada da şu anda inşallah oynayabilir yani.
İşçinin iki katını geri çıkarttı zaten adam amına.
<laughs> Yani o da doğru. Zor arkadaşlar, zor. Karışım içebilen arkadaşları bu piste davet ediyorum.
Zaten laf gönderdi.
Bu piste davet ediyorum karışım içebilenleri.
A few moment later.
Bu intikam büyük olacak.
Ceyhun arkadaşımız karışımı efsane bir şekilde içtiği için şimdi evet efsane bir şekilde geri çıkarttı.
Efsane bir şekilde geri çıkarttı.
Evet arkadaşlar, olay farklı yere gidiyor.
Şimdi bu da çok kaşınıyor. Ben bunu birazdan şöyle yapabilirim biraz.
Hayır.
3.
Sıra Ramazan'da.
Ben devredeceğim şimdi.
İsmini unuttum.
Pesa devredecek ya.
Aa aynen devretti.
Bak şunu normalden çevirdi.
Ben bir garip kel oğlanım.
Aç bakalım abi.
Arkadan açayım.
Ne geldi? Oku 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 oku.
Rakiplerine su balonu at.
Ha.
E bana devredeceğim onu.
Kaçamazlar, elleri ceplerinde olmalı. Bana mı şimdi oluyor?
Sen devredeceksin kardeşim.
Ben de bana devret.
Ha biri birine ama çok şey.
Cebine devrediyorum.
Vay o kadar Oğlum kaç senedir arkadaş. Oğlum küfür etme diyoruz.
Balonları getir.
Bir tane de ben atayım.
O.
Ya amına koyayım atacağın şeyin
Patlamadı.
Ha, ne
Şimdi sana
ya.
oldu kardeşim?
atacağım. Şimdi sana atacağım.
Yok oğlum. Tamam tamam.
Rakiplerine ne? Geç bakayım. Dön dön.
Atmayacağım dedi.
Ya oğlum kaç senelik arkadaşım lan ben senin.
Özür dilerim.
Kardeş dedik lan
Ama kanka kaçma.
Özür dilerim.
sana. Ha? Ya.
Kaçma kanka.
Çak.
Patlama patlama patlama.
İçer içer.
Bana ne abi, attı attı.
O. E. Ah! Abi patladı ya. Of ya.
Islanmadım ama öldüm. <laughs>
Oo çok iyiydi bu. Evet bir güzel ıslandıktan sonra şimdi sıra bende.
Bu arada cezayı devretmeyi çok
Senin ama.
Boş geldi, tekrar çeviriyorum.
<laughs> Yok abi yok, bırak bırak.
Gelsene çocuk ya.
Ana.
<laughs> Bari konuşsaydım.
Dur dur.
Oh be.
Sonunda gel.
Dur sarıyı açayım kaçta kanka. Al. Ramazan kaç. Abi arkadan aç.
Oradan aç.
Yok abi arkadan aç.
Kardeşim ne büyük bant çekmişsiniz böyle ya.
Hayretlik amına.
Açması ayrı ceza.
Aç bakalım.
Ne geldi? Oo boş geldi.
Hemen aç.
Boş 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 boş.
Böyle mi istiyorsun?
Hadi Ceyhun abi.
Benim enseme ne olmuş?
<laughs> Kızarmış bu.
Çeviriyorum.
Mermi atıyor. Su balonu atmıyor ki adam.
En son
Şu an ama bir tane ödül bile koymadınız değil mi?
Allah'ım kardeşim bir küfür etme daha güzel kardeşim ya.
Versene.
Ne o? Ne o? Ne? <laughs> Söylesene oğlum.
Kabul edemiyorum.
Tamam söyle.
İki rakibinin de sana dondurma borcu var.
Oo güzel. Helal olsun lan sana dondurma.
15 liralık dondurmayı sana bir kitleyeyim de. Sana da 25 liralık kitleyeyim.
Tamam olsun, sorun yok. Hadi.
Kısa günün kârı.
Sıra şimdi Ramazan.
Çok güzel, çok güzel.
O benim için bir şey değildi arkadaşım yani.
Ha?
Dondurma. Güzel.
Benim için çok şey. Çark bozuk ama.
Bir an gaza geldim, ondan oldu. Teyzemler de çok yorgun. Teyzemler hep şişman.
Evet sarı. Sarı geldi.
O manada değil.
Göster kendini Ramazan. Boş herhalde.
Yok yok.
Dur sarıysa abartalım.
Tamam bırak aldım ben ya.
Sürpriz yumurta mı?
Ne diyor? Ne diyor? Oku abi. Sürpriz soslu keki ye.
Sarı kek nerede acaba?
Evet. Getirelim arkadaşlar. Geliyor. Fırında rezüve edilmiş mükemmel
Evet abi.
Komple yenecek.
kekimiz.
Ya abi ya.
Ah, bak ne yap biliyor musun?
Bunun üstünde ne var lan?
Mayonez var üstünde.
Güzel bu.
Ve içinde güzel bir sos var.
Zaten açtık arkadaşlar.
Hüp diye yut ağzına at.
Ne kadar abone o kadar.
O kadar yemek.
Kardeşim direkt at bunu. Direkt at bence, direkt at.
Hepsini mi?
Direkt at, direkt at, hiç acıma.
Hepsini mi?
Bence direkt at.
Ne var ya? Ben sen ye ben de yiyeceğim.
Kusmam gereken bir şey mi?
Bence tatlı bir şey.
Ben sana direkt at. Ben sana direkt at diyorum. Bence mayonez az.
Bazen adamsın.
Nasıl ama?
<laughs> Adam götürüyor. Güzel bence.
Sevdi dediğimi de.
Ne koydunuz lan?
Amına koyayım ya.
Evet, bu
Herkes sırasıyla oraya gidiyor.
Evet, içinde ne var söyleyebilir misiniz?
Yumurtanın beyazı var.
Evet.
Sonra sirke var.
Evet.
Iy, yumurta.
Barbekü sos var yine.
Hı hı.
Acı biber var.
Evet.
Sirke var.
Güzel karışım olmuş. Tebrik ediyorum. Evet.
Karışımda ne varmış?
Dinleseydin.
Karışımda ölüm var kardeşim, ölüm.
Evet arkadaşlar, Ramazan da bu cezayı yaptığına göre anlatabilir. Nasıldı?
İlk başta bir şey gelmedi ağzıma da. Şapur şupur yudum zaten gördüğünüz gibi.
Çok güzel yedim valla.
Yudum yudum. Ağzıma bir şey oldu böyle, boğazıma bir garip tat oldu ya, ben anlamadım.
Ya ayıp oldu. İşte bende de öyle olmuş.
Çok kötüydü ya.
Tamam. O yüzden sıra bende. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Kırmızı.
Kırmızı. Sevdiğim renklerden biri kırmızı. Hoş geldin hayatıma.
Artık sevmiyorum.
Ne diyormuş? Bir kaşık tarçın ye. Çok seviyorum. Getirin abi. Her sabah yulafla beraber tarçını gömerim yani.
Al.
Ne oluyor öyle?
Özür dilerim abi.
Güzel ya, tarçın yenir. Bunu kim yazdıysa teşekkür ediyorum. Şöyle göstereyim. Tarçın.
Abi bu adama ceza gelmedi ki ya.
Temiz. Temiz çarçın.
Her tarafın parça oldu gerizekalı.
O geldi güzel tarçınım. Ver abi bana.
Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını.
En sevdiğim, dur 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 dur. Şunu bir güzel bir yiyeyim böyle.
Yapabilirim.
Konuşsana.
<laughs> Gitmiyor.
Susuz gitmiyor bu. Evet arkadaşlar, tarçın niye acı bu arada?
Dişlere bak. <laughs>
Ya şey var ya. Sen niye okul bilirsin? Vallahi ya.
Evet arkadaşlar, bu tarçın da böyleydi.
Sıra bende.
Artık tarçın yemeyeceğim.
Yaktı amına koyayım. A few moments later.
A few moments later. Many months later.
Geldi gelme.
Aha geldi amına koyayım. Hayır hayır bakmayın.
Çıkar göster hadi. Çıkar göster kardeşim. Çıkar göster. Çıkar göster. Kızma. Of, orada bir şey var. Orada bir şey var. Hadi. Ya kaçma ya, gel şuraya.
Elini çek.
Ne o? Ne o ne?
Bu yaştan sonra kuş da mı yemi de mi yiyecektik ama.
Meme.
Evde yıllardan beri kuş besliyorum.
Oo.
Bunun kuşlara yaptıklarına bak ya.
Kuş yemeği yenir. Güzel. Ya şey gibi tadı böyle.
Abi kusura bakmayın, küfür ediyorum yani.
Ben küçükken yemiştim.
Bana darılıyorlar ama.
Abi bu adam bu saatten sonra durduramayız ya. Bu adam düzelmez.
Küfür makinesi.
Durduramazsınız amına koyayım.
Geldi gönlümün efendisi. Nasıl acaba tadı? Yedikten sonra böyle.
Bu bıçak.
Az biraz çiğne, hemen atma. Ne oldu kardeşim? Bir seksek oldun sen.
Uçmaya çalışıyor şimdi. 2 yıldır evde beslediğimiz kuşu kaybettik arkadaşlar. Gören
Tadı nasıldı?
Mide bulandırıcı.
Evet. Evet, Ceyhun arkadaşımızı da bu şekilde kuş yemleriyle beraber öldürmekteyiz.
Eziyet çekiyorum amına koyayım. Gözlerimi çek.
Öldürdük. Gözleri evet yanardağ gibi. Volkan patlaması. Yuvasından çıkacak bir eda var gözlerinde. Cezamız böyleydi. Şimdi Ramazan kardeşimize cezasını bakalım.
Ulan hardcore bir şey.
bende. Çok güzel soru.
<laughs> Baba etti amına. <laughs> Mahvetti amına.
Hayır abi.
Bir kere daha şöyle yap.
Parmaklardan sonra.
Aha.
Şey oluyor. Çarpı çarpı lan. Bir attım iki geri geldi zaten. Ben yakındakini alayım ya. Dur abi dur. Ayarlayacağım ben şimdi. Sabır testi mi oğlum, bu şarkı niye böyle ya?
Ha, alma onu.
Al moral ya, al moral. Hadi geldi ya, hadi.
Abi kötü bir şeyse.
Hadi, hadi. Hadi oğlum.
Hı.
Dur lan, bir tanesini alacaksın.
Mal etti amına.
<laughs> Ne abi o?
Kırmızı ruj sür.
Kırmızı ruj.
Ya ben sürmeyeyim ya. Ben sürmeyeyim vallahi, ben sürmeyeyim ya.
Malzemelerin. Bak gerçekten süreyim kanka, gel. Cidden sürerim.
Aa, dur kafama bir şey oldu.
Bu görüntüye şahit oluyorum. Ha sen sürerken.
Kan sür. Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
Şey gibi oldu ha, hani kiraz yemiş gibi.
Aynen.
Evet bence güzel. Şey gibi oldu ya.
Ben eve böyle mi yiyeceğim?
Yok kanka.
Evet, tamam.
Seni temizleyeceğiz, merak etme.
Oğlum ne kadar küçük lan var.
Bende de ne dudak var. Ben
Şöyle yap.
Bana mavi geldi.
Hayır.
Kerimcan'ın
Gel gel.
tüküreceğim.
Hayır.
Tamam yeter kanka, abartma.
Yeter harbiden ya.
Yeter mi Merve?
Kerimcan Durmaz'ın Giresun versiyonu.
Bana var dediler.
Ama onu kapat. O mu?
Gel öpeyim bir kere. Seni de öpeyim, Ceyhun'u da öpeyim.
Aynen.
Bence gayet güzel oldu.
Merve'ler
Aa, Ceyhun'unki daha güzel oldu.
Video nereye gidiyor? Evet, çeviriyorum arkadaşlar.
Tamam, ben bunu siliyorum.
Islak mendil var orada. Yeşil.
Kanka, o yırtacaksın ama yavaş kanka biraz.
Oh my god.
Ha bu zor bir şeye benziyor ya. Ne geldi abi?
Kimse kararı maskeyle fotoğraf çekip sosyal medyaya aç.
Oo, en sevdiğim. En sevdiğim. Fotoğraf çekilmek. Oyunumuz bu. Maskeyi takıyorum ve sosyal medyaya fotoğraf atıyorum.
Amına koyayım şark mahvoldu ya.
Beğenin.
Şarkı mahvoldu.
Arkadaşlar şuradan Instagram hesabımı takip ederek fotoğrafa like atabilirsiniz ve yorum katabilirsiniz. Şuraya bırakıyorum.
Çok bakayım. Ha.
Bu ne oldu? 1000 derece
Pozer, pozer.
Şuraları delelim mi?
içerisi amına koyayım.
Pozer, pozer.
Benim dudağım uyuştu ya.
Onu az bir dakika. Abi.
Dur dur, ağzının yamuk çıkıyor.
Aptal amına.
Tamam.
Ceyhun kardeşimiz çevir bakayım.
Evet Ceyhun. Ceyhun çevir abi.
Kime benzedim ben böyle ya? Sesim yankı yapıyor içeride.
Mavi geldi. Pardon, kamerayı kapatmayın özür dilerim.
Mahvoldum amına koyayım.
Ne yazıyor? Kaşık mı yazıyor? Ne yazıyor orada? Ne yazıyor?
Of limonu severim. Harbi severim.
Limon mu?
Ne yazıyor?
Limon yemiyorum.
Bir bakabilir miyiz cezaya? Cezaya bakabilir miyiz?
Yarım limon ye, yarım limon.
Yazıya bakabiliriz arkadaşlar. Limon yiyeceğim.
Yarım limon ye. Bekle.
Aa, limonu severim.
Anam. Bakayım içine. Yemedin kardeşim, bu ne?
Yo, mim daha ilk önce.
Yine emcüklemişsin onu.
Yok kardeşim tamam.
Yerli Deadpool maskemle oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra This is the Ramazan'da.
Ben de.
Lan köpek koktu be.
En yakını alayım mı?
Yok, devam et.
En yakın alayım mı? Yok, devam et. Ya hala bir şey yap ya böyle. Yok, devam et. Aynen devam et. Amına koydum, ciddi alamıyorum. Abi pembe pembe çevirme. Yok yok ne? Tam kırmızı. Yo gelmedi ki.
Dur. Turuncu geldi. Dur dur abi ya, tamam alacağız ya.
Çekmeyin abi.
Ne heyecan yaptın ya.
Boş mu acaba?
Boş.
Aa boş lan.
Ananı sikeyim.
Şansa bak. Boş çıktı ya.
Tarık Domal.
Bu videoyu da böyle kapatıyoruz.
Türkiye çok iyi ama.
Bekliyorum. Bundan daha güzel şeyler bekliyorum arkadaşlar. Gözükmüyor ki. Şurası çok fena kesiyor bu arada.
Şeser.
Tamam sen griyi al, o da pembeyi alsın.
Yo niye?
Bence pembeyi o alsın.
Bence pembe Ceyhun'a yakışır ama siz bilirsiniz.
Tamam ben pembeyi ben alacağım.
Tamam oğlum, pembeyi alacağım değil. Sen griyi al.
Tamam sen gri al, ben pembeyi alayım hadi.
Tam gri gel hadi. Dur Azur, sen şimdi açmayacaksın ya. Senin sıran daha gelmedi.
Ne fark ediyor oğlum? Tek kart kaldı işte.
Öyle mi oluyor?
Boş boş. Boş çıktı arkadaşlar.
Ha?
Ne yazıyor?
Tişörtüne fuck me ya.
Aa.
Tişörtüne fuck me yaz. Fuck me.
Arkanı dönsene.
I fuck.
Ceyhun arkadaşımız gördüğünüz gibi güzel bir tasarımla uğurluyoruz videomuzdan.
Ayrı farklı. Gidiyorum.
Çok güzel. Gel buraya şimdi. Evet. Kapanış yapmak için şunu bir çıkartayım arkadaşlar. Bir yüzümü görün yani.
<laughs> Çok komik çıkıyor.
Aydınlık geldi ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bu videomuzda da geçenki videomuzda olduğu gibi en çok kim yıprandı bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Var mı beyler söylemek istediğiniz son bir kapanış video hakkında?
Arkadaşlar ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bu çarka <laughs> bu çarka iki tane boş geliyor. İkisi de bunlara geliyor ve bana boş gelmiyor. Ve ben her türlü cezayı yiyorum ya. A**ayacağım sizi gene.
Buna iki tane boş geldi bu arada.
Evet.
Hakkımı yedi işte.
Olsun kanka, bu videoluk böyle.
Dit.
Videoluk böyle oldu. Şimdi senden dinleyelim.
Arkadaşlar.
Aa, ben çok memnundum. Bana çok iyi.
Ye beni demediler mi? Ya yela beni demediler mi?
Arkanı dön.
Yale.
Arkanı dön.
Fuck me demediler mi? Arkalı önlü fuck me yazıyor tişörtte yani arkadaşlar.
Şimdi Ramazan arkadaşımızı dinleyelim.
Bana fazla bir şey olmadı. Ben Ceyhun kardeşime üzüldüm ya. Ceyhun kardeşim çok yıprandı. O sahneleri çekemedik tabii. Ne oluyor be?
Bence en iyisi kapatalım. En iyisi kapatalım.
Aynen. En iyisi kapatalım yoksa bu gavara bitmiyor. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yani yorum yapmayı da unutmayın.
Şöyle.
Aşağıya video öneriniz varsa mutlaka yazın. Çünkü biz hazırız yani. Her türlü videoya hazırız. Her türlü konsepte de hazırız. Hiçbir türlü problem olacağını zannetmiyorum. Arkadaşımız Tarık'ın sunduğu YouTube kanalına burada veda ediyoruz.
<laughs> Ya çık çık.
Yani amına koyayım.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Hadi bay bay.